Sevgi, aşk ve ışıkla. Bütüne katkı olması niyetiyle temel yaşam alan şifası, kendini affetme alanı. Ben bir insan varlığı olarak bu dünya yaşamına başlangıç anımdan şimdi anına ve tüm zaman, mekan, boyut ve realitelerde bilerek ve bilmeyerek kendimden kendime, kendimden bütüne ve yaşamıma girmiş çıkmış tüm kişilerden ve bütünden bana yansımış, yansıtılmış, yaşamış, yaşatmış ve yaşatılmış olduğum Yüce Yaradan'ın, ilahi kaynağının koşulsuz, saf sevgisine uygun olmayan tüm anıların, kayıtların, program ve dataların, korkular ile travmaların ve yine yaşamış, yaşatmış ve yaşatılmış olduğum sevgisizlik bilincine dair tüm var olan duygu, düşünce, inanç ve yargılar ile tüm bakış açılarının tamamının şimdi anından tüm geçmiş ve gelecek zamanlara doğru Yüce Yaradan'ın izin, onay ve kabulü ve saf sevgisiyle arınarak bağışlanmama, affedilmeme, bağışlanmalarına ve affedilmelerine ve ışığa dönüşmesi işleminde Kundalini Reiki Master Derya Yeni Dünya'nın ilahi kaynağa ait Kundalini Reiki kanallığı üzerinden bu şifaya aracılık etmesine izin ve onay veriyorum. Ve bu kendimi affetme şifası ile varlık alan ve katmanlarımda açılmış tüm boşluklara ilahi kaynak Yüce Yaradan'ın koşulsuz saf sevgisinin akmasını, varlığımın tüm seviye ve benliklerine inayetini talep ediyorum. Ve şimdi anından itibaren kendime karşı tüm yaşam, zaman, mekan, boyut ve realitelere doğru artık sadece ve sadece öz sevgi, öz şefkat, öz değer, öz takdir, öz onur, özgüven ve tüm bu programlara uyan pozitif, aydınlık benlik bağlantılarının tamamen koşulsuz sevgi ve pozitif bilince uygun olan duygu, düşünce, his ve eylemlerine göre davranışta bulunmayı seçiyorum.
Bu kararıma bağlı olarak yaşam alanımda bulunan ve bulunacak olan, kan bağım olan kişiler de dahil olacak şekilde ilişki ve bağlantıda olduğum ve veya olacağım tüm kişilerden de bana bu beyanıma uygun olmayan hiçbir yaklaşıma artık izin vermemeyi seçiyorum. Tüm bu karar, seçim ve niyetlerimin ruhum ve yüksek benlik düzeyinde derhal işleme alınmasını talep ediyorum. Ve yine tüm bu seçim ve kararlarımın ışık alan hızıyla yaşam realitemde tezahürünü Yüce Yaradan, ilahi kaynak tarafından kabul ve onayına niyet ediyorum. Ve bu işlemin gerçekleşmesinde ilahi kaynağın koşulsuz saf sevgi frekansına bağlı Kundalini Reiki kanallığı ile Derya Yeni Dünya'nın katkı sağlamasına izin ve onay veriyorum. Ve öyle de oldu. Amin.